İnanılmaz bir şans oldu benim için. Yani hayatımda ilk defa Gamescom'un canlı şovuna geldim abi. Gamescom her sene burada şov yapıyor canlı olarak böyle. İnternet üzerinden falan yayınlıyor böyle. Ben de dedim ki ulan hadi Almanya'ya gideceğim, gitmişken de alayım biletini bir seyredeyim. Verdim abi otuz beş euromu, oturdum koltuğuma. İşte içerisi çok kalabalık falan böyle, coşku moşku falan filan yoğun.
Bura Anuga diye biliyorum.
Herkes bir gaza gelmiş falan. Ne yapacaklar bize? İşte arka arkaya oyunlar gösterecekler. En sonunda da bir sürpriz olacağının sinyalini verdiler. Dedim ki ulan en sonunda sürpriz ne olabilir? Düşünüyorum düşünüyorum, aklıma bir şey gelmiyor. En son sürpriz ne oldu abi? Mafya'da <laughs> yeni oyun lan hayatımda
Aa, en sona mafyayı mı bırakmışlar?
İlk defa böyle bir etkinliğe katıldım. Son sürpriz oyunu olarak Mafya'yı gösterdiler. Aa! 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 Yes. Lan şansıma bak, geldim canlı izledim. Mafya duyuruldu. Ve Mafya benim en sevdiğim oyundur oğlum. Ve Mafya'nın yenisi geliyor. Daha önce söylentiler çıkmıştı
Ya işte burada mesela Enis Kirazoğlu'nun şey yorumunu merak ediyorum. Bu yapacak o firma falan iyi mi olacak acaba?
zaten abi. Yeni Mafya oyunu Mafya birin de öncesine geçecekti. Sicilya'da geçecekti. Yani Mafya'nın orijinaline, kökenine inecekler. Bu sefer Sicilya'da geçen, ağırlıklı olarak orada geçen tahmin ettiğimiz bir oyun nasıl olacak çok çok merak ediyorum. Çok bir detay göstermediler. Çok kısa bir şey gösterdiler. O biraz canımı sıktı. Yani göstermişken iki oynanış da göster lan. Ama en azından resmi olarak görmüş olduk yani. Güzel olan o. Bir de hikayeye vurgu yaptılar yani. Hikaye ağırlıklı bir oyun yapacaklarını, hikaye önem vereceklerini söylediler. Mafya
İşte bu abi. Bu. Tam bizim aradığımız. yüzde yüz oynayacağım bu mafyayı.
üçteki en büyük hataları bence oyunu çok böyle açık dünya gibi konumlandırmalarıydı. Yani hikaye hikaye ilerleyişi neredeyse yoktu böyle abi. Açık dünyada mekan basıp duruyordu. Bölüm dizaynı, görev akışı vesaire gibi konularda çok çuvallamış bir oyun. Bu yüzden zaten büyük tepki çekmişti çıktığı dönemde. Umarım yeni Mafya'da bu hata yapılmaz. Mafia Definitive Edition'la beraber zaten hani bir gönlümüzü tekrar bir kazandılar.
İnşallah ya.
Şimdi kazandıkları gönlümüzün üzerinde bir tık daha bir şey inşa etmeleri lazım. Bir de Mafya'nın çıkış tarihini iki bin yirmi beş demişler. O da çok enteresan yani. Hani G T A altı ile aynı anda çıkmayı planlıyor. Gerçi G T A altıda kafa
Oğlum şaka maka G T A altı geliyor lan. Oğlum biz dalga geçe geçe baya baya G T A altıya yaklaştık ha. Acaba nasıl olacak lan G T A altının çıktığı gün? Harbi çok merak ediyorum.
kafa kafaya rakip sayılmaz çünkü G T A altı açık dünya masterpiece olacakken Mafya bu kez açık dünyada şov yapmaya gitmeyecek çünkü
Ben askerdenken çıkarsa beni beklemeyenlerle harbiden çok kötü bozuşurum. Harbiden beni beklemeyip beni satarsanız sizinle konuşmam bak, şimdiden söylüyorum. Yo ben oynarken falan burada gelip ya ben izledim ya spoiler mı spoiler, harbi çok büyük olay çıkarırım. Ben söylüyorum.
yapamadığını fark etti. Ama gene de aynı yıl çıkarlar mı bilmiyorum ya. Çünkü ikisi de Take-Two'nun oyunu. Yani Take-Two ikisinin de üst çatısı ya. O yüzden belki yani iki bin yirmi beş deyip böyle iki bin yirmi altının başına böyle atabilirler. Çünkü oyunla alakalı bir detay da göstermediler. Ne zaman gösterecekler onu da göreceğiz.
Belli de olmaz.
Bunun dışında başka hangi oyunları gördük
Arkadaşlar zaten izlemek istediğiniz kişiden izleyebilirsiniz. Ben sadece kendi benden izlemek isteyenler için söylüyorum. Bana ne yani, gidip izleyin kimden izlemek istiyorsanız.
derseniz abi Indiana Jones'u gördük. Ben Indiana Jones'un özel bir sunumuna da katıldım. Bu arada yirmi dakika boyunca oyunu bize anlattılar. Yapı olarak şöyle bir şey düşünebilirsiniz abi. Bölüm bölüm ilerlediğiniz, her bölümde işte bazen gizli gitmeniz gereken, bazen böyle aksiyona girmeniz gereken bir yapısı olan oyun.
Uncharted gibi bu ya.
Ama işin özünde macerayı koymuşlar. Yani böyle bir aksiyon oyunu düşünmeyin buram buram veya böyle gizli gizli böyle Dishonored gibi bir şey de düşünmeyin. Temelde yapımcıların yaşatmak istediği şey o filmlerde gördüğümüz macera duygusunu oyuna aktarabilmek. Yani puzzle'lar çözeceğiz, işte bir şeyler keşfedeceğiz, bir şeyler fotoğraflayacağız falan, böyle hani bir şey keşfetme dürtüsünü vermek istiyorlar oyunda.
Yapabileceğimiz ekstra yan içeriklerin falan olduğunu söylediler ama bir açık dünya oyunu gibi kurgulamayacaklar. Çok merak ettiğim Crimson Desert'tan, yani gördüğümden beridir bu oyun nasıl çıkacak, nasıl olacak aşırı
Aa, bu oyunu hatırladınız mı lan?
merak ettiğim Crimson
Bu yıllar önce bir şeyi çıkan oyun değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Desert'dan yedi dakikalık bir video gösterildi. Videoyu çok beğendim. Zaten oyunu gösterilen her videosunu aşırı beğeniyorum. Yani bu yedi dakikalık video da bayağı kesintisiz bir aksiyon sahnesini gösteriyordu yani. Önce karakterimiz işte böyle haydutlarla buluşuyor. Haydutları böyle alıyor, bir aşağı atıyor, birini havaya atıyor, birini yukarı atıyor falan. Yani fizikselliği hissediyorsun, anladın mı? Yani düşmanı kavuruyor, bir şeyler yapıyor falan, böyle bir an SmackDown oyunu oynuyormuşsun gibi. Sonrasında da karakterin bir boss savaşını gösteriyor ki boss savaşı da gerçekten uzun süren bir savaş.
Allah Allah.
üç fazdan oluşuyor böyle. Her fazında böyle ciddi çarpışıyorlar falan. Yani oyunun oynanışının çok keyifli olduğu videolarından bile belli ediyor kendini. Ama bu tarz bir oyunu keyifli kılmak için kombatın iyi olması yetmez.
Bu oyun bana göre gelmez ya.
Onun dışında abi işte görev dizaynı, açık dünyanın keşfetmeye uygun olması veya ne bileyim böyle iç gıdıklayıcı başka unsurlar, bu tarz konular da çok önemli. Yani burada nasıl bir iş çıkaracaklar hep beraber göreceğiz ama gösterilen her video beklentimi bir tık arttırıyor. Yani o açıdan sevindim. Normalde bu tarz oyunlarda abi ilk gördüğüm video üf be ne yapıyorlar dersin. Sonradan böyle hype'ın biraz düşer ya. Bunda öyle bir şey olmadı yani. Ama gazı kaçmadan çıkarırsanız <laughs> seviniriz. Call of Duty Black Ops altıdan da bu arada bir görev gösterildi yani. Bu görev de çok hoşuma gitti. Bu görev içerisinde bayağı bir katman var. Önce abi gizlice bir yere sızmaya çalışıyorsun. Gizlice bir yere sızarken böyle işte yapabileceğin
Ben bunu çok beğendim. Ben bunu deneyeceğim ya. Normalde bak çok Call of Duty'ler sadece çatışma ağırlıklı oluyor. Hiç hikaye böyle değişik şeyler katmıyor diye oynamıyorduk ama bu çok ilgimi çekti Black Ops altı.
şeyler var. Kılık değiştiriyorsun mesela, arkadan birini alıyorsun. Sonra bir casusluk yapar gibi fotoğraflıyorsun. Oyunda bayağı ciddi fotoğraflama sekansı gösterildi. Fotoğraflama sekanslarının da ardından daha bir işin aksiyon kısmını gösteriyorlar böyle. Klasik Call of Duty aksiyonu bu oyunda da mevcut durumda. Fakat bir farkla Omni Movement sistemiyle. Bu sistem abi sağa sola arkaya öne rahatça atlayıp sıçramamızı sağlayan bir sistem.
Kayma mayma. Aha.
Aslında bunun en büyük örnek Max Payne verilebilir. Çünkü Max Payne üçten hatırlayın mesela. İşte her yere atlayabiliyordunuz ya böyle karakterle.
Max Payne'de sürekli böyle şeyler oluyordu.
İşte bunu first person shooter oyununda gördüğünüz herhalde. Tabii slow time yok yani. Hani gerçek zamanlı atlıyorsunuz ama çok rahat ve çok böyle hani her yöne gidebildiğiniz bir oynanış verdiğini söylüyor deneyenler. Kaldı ki videoda bunu görebiliyorsun abi. Evet, özellikle online tarafta oynayanlar bunu kullanarak neler yapacaklar çok merak ediyorum ama single player hikaye modunda da yani bunu kullanmak heyecan verecek gibi duruyor.
Aha.
Fakat benim beğendiğim kısım şu oldu. Sinematik aksiyonu unutulmamış. Bir önceki Call of Duty'nin
Ah, ben de sinematik şeyler falan gördüm, hoşuma gitti. Ben bunu net deneyimleyeceğim. Bunu söylüyorum.
hikaye modu bu konuda çok eksikti.
Bunu deneyeceğim.
Oyunun yarısında sinematik bir şeyler denendiyse diğer yarısı böyle saçma sapan bir açık dünya konseptine benzer bir konsept yapılmıştı. Yani kimsenin Call of Duty'den öyle bir konsept beklediği falan yok. Ya Call of Duty şunun için oynayan var mı abi? Hikaye modunda ben Far Cry gibi gizli gideyim istersem, istersen aksiyona gireyim. Ya sen bunu yapmıyorsun ki, yapamıyorsun da zaten. Yapamadığını da gösterdin. Kardeşim biz seni yıllık sinematik aksiyon dozajımızı, ihtiyacımızı gidermek için oynuyoruz zaten. Zaten senin yaptığını yapan bir oyun da kalmadı piyasada. Bir tek sen veriyorsun bu sinematik aksiyon işini yani. Başka çok az yani, çok nadir geliyor bu tarz oyunlar. Onu da hakkıyla yapıştılar.
Ya aleykümselam, hoş geldiniz.
Bu gösterdikleri bölümde yaptıkları şeyi o yüzden çok beğendim. Yani o motorla kaçma sekansı
Vallahi siz de beraber izledik bunu arkadaşlar. Hep beraber izledik. Siz de söyleyin yani. Call of Duty Black Ops altı bence harbiden diyor ki bu sefer gümbür gümbür geliyoruz diyor.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
falan çok hoş duruyordu yani. Ben hakikaten Black Ops altıya karşı bir heyecanım bir tık yükseldi. O mutlu etti. Umarım oyunun geri kalanında bu tempoyu koruyabilecek şekilde dizayn edilmiştir. Tam bu noktada videomuzun sponsoru Yandex Games'e bir değinelim. Eğer bir oyun geliştiriciyseniz abi yan açıklama kısmındaki linke tıklayıp detaylara bakabilirsiniz. Çok güldüğüm şeylerden bir tanesi şu oldu. Aslında bir yandan da üzüldüğüm şeylerden bir tanesi şu oldu abi. Şimdi iki tane oyun göstereceğim size. Bu oyunlardan bir tanesinin adı ReAnimal. Bu oyunu
Abi bu oyunları kesin oynamamız lazım ya. Bunlar çok güzel duruyor.
görünce aklınıza direkt Little Nightmares geliyor olabilir.
Evet.
Çok normal. Çünkü bu oyunu yapanlar Little Nightmares bir ile iki oyununu yapanlar. Ve o kadar şık duruyor ki. Şimdi bu oyunu yapanlar abi Little Nightmares markasını bıraktılar.
Çok havalı duruyor ya.
Çünkü Little Nightmares markası isim hakkı Namco'ya ait yani ve Namco ile yolları ayırdılar. Fakat
Aa, o zaman Little Nightmares üçü farklı bir firma yapıyor da bunu asıl Little Nightmares ekibi mi yapıyor?
demişler ki Namco ile yolları ayırmış olabiliriz. Little Nightmares üçü yapamıyor olabiliriz ama biz de kendi Little Nightmares üçümüzü yaparız kardeşim deyip ReAnimal gibi bildiğin abi Little Nightmares üçün ruhani devam gibi bir oyun çıkarttılar yani. Ve işin üzücü tarafı şu, bu oyunu gördükten bir yarım saat sonra Little Nightmares üçün de videosu yayınlandı. Ve yapan firma tabii ki de
Bu da co-op yapıyor şimdi. Bu da oynanır.
orijinal oyunları yapan firma değil, başka firma yapıyor. Yani Supermassive Games yapıyor. Ve aradaki fark çok fazla oğlum yani. Hani ReAnimal o kadar güzel gözüküyor ki Little Nightmares üç inanılmaz sönük kaldı yanında. İnternet yorumlara bakmadım ama yüzde doksan büyük ihtimalle benimle hemfikirdir diye düşünüyorum
Ben vallahi ikisini de oynayacağım. Biri co-op, biri normal yani ama ReAnimal çok ilgimi çekti zaten. Yani ben ikisini de oynayacağım.
Yani. İki oyunda birebir aynı neredeyse.
Bir şey diyecektim, unuttum ya.
Ve yani birinde desen ki hangisi daha gerçek Little Nightmares gibi duruyor, herkes ReAnimal'ı gösterir. Çünkü o müthiş iç gıdıklayacak bir görsellik, bir atmosfer, bir fragman paylaşırken Little Nightmares üç
ReAnimal'da mı co-op?
inanılmaz zayıf böyle, hani hakikaten bu ne şimdi falan diyeceğim bir fragman paylaştı. Görsel olarak da, ton olarak da, atmosfer olarak da diğerinin yanında yani hani diğeri on üzerinden dokuzluk bir his veriyorsa böyle on üzerinden dörtlük bir his falan veriyordu Little Nightmares üç. Kingdom Come Deliverance ikiden de yeni video gösterildi. Ya bu oyunun grafikleri gerçekten çok iyi lan. Yani bütçeleri eminim ki abi işte hani diğer E A, Ubisoft vesaire onlar gibi değildir. Ama yani gerçekten o hani bütçedeki bir tık
Bu oyunu da oynamamız lazım arkadaşlar. Bunu off stream bitirip, YouTube özel bitirip ondan sonra başlamamız lazım.
limitlerine rağmen çok iyi iş yapmışlar. İlk oyundan kazandıkları parayı belli ki ikinci oyuna yatırıyorlar yani. İkinci oyuna tutkuyla geliştirdiklerini hissettirdiler bana ve enteresan tarafı şu şimdi Kingdom Come Deliverance'ın başındaki isim orijinal Mafya'yı yapan abi aslında. Bunu daha önce söylemiştim bir videoda. Yani ikisini de aynı videoda görmek, böyle bahsetmek falan bir enteresan geldi.
Aa! Allah Allah.
Acaba adam ne hissetmiştir Mafya'nın yeni oyunu yapıldığını görünce? Ama zaten bu adamın şeyi bu olayı yani gerçekçilik takıntılı oyunlar yapmayı seviyor. Kingdom Come Deliverance'ın da esprisi biraz o, hani gerçekçi bir combat, gerçekçi bir açık dünya havası yaşatmak istiyor.
Güzel ama harbi tatlı oyundu.
Mafya da bunu zaten sağlamıştı adam ta iki bin birde yani. O hala devam ettirdiği bir tutku. İkinci oyunla alakalı ama merak ettiğim şey şu, combat tarafında ne kattılar acaba? Çünkü Kingdom Come Deliverance'ın combat aksiyon kısmı falan gerçekçi gözükse de yani çok da böyle
Baksana abi, güzel şeyler eklemiş gibi ya.
süper keyifli değildi benim için mesela. Hani ben tam bana geçmemişti o sistem. Ne yapmaya çalıştığını anlıyorum ama hani böyle çok eğlenceli gelmemişti yani. Belki ben yakalayamamıştım o eğlenceyi. Belki de bazı eksikler vardı. Onu ikinci oyuna kapatacaklardır. Çok merak ediyorum her halükarda. İlk oyunda çok saatler oynadım yani.
Ben de bunu her türlü merak ediyorum.
Bayağı saatler oynadım. Ama ikinci oyuna daha fazla sevecekmişim gibi bir hissiyat var içimde. Şovda göstermediler ama Inzu isimli oyun da var. Duymuşsunuzdur belki abi. Bu
Bu, bu da çok güzel. Bakın bunu da izledik arkadaşlar. Yeni gelenler, yeni izleyenler için.
Bu oyunda net oynayacağım. Harbiden mükemmel duruyor. Bak bu oyun Sims'in dünyasında dolaştığın çok çok üstün hali gibi ya. Harbi çok güzel duruyor.
Krafton'un yayıncılığını üstlendiği Sims benzeri ama aşırı gerçekçi gözüken Sims diyebileceğimiz tatta bir oyun. Oyunun bu arada Steam'de böyle karakter oluşturma demosu yayınlandı. İndirip siz de bedavadan deneyebiliyorsunuz. yirmi altı Ağustos'a kadar, yirmi sekiz Ağustos'a kadar ne geçerliliği var. Oyunun iddialı olduğu yönlerden bir tanesi zaten farklı tipleri farklı şekillerde oluşturabilmek yani ve ki bunlar çok güzel gözüküyor. Yani Sims'te biraz daha böyle hani çizgi film vari bir hava varken burada abi Inzou'da bayağı gerçekçi bir havaya
Aha. Abi gerçekçiliğe baksana la. Bu Sims'i tokatlar geçer bu arada ha.
gitmişler yani. Bu havayı da tercih edecek oyuncular olacaktır ama hangi sistem bunu kaldıracak onu bilmiyorum. Biraz Sims'in esprisi şey çünkü yediden yetmişe herkesin oynamak istediği, herkesin oynamaktan keyif aldığı bir yapım.
Burada haklı bu arada. Burada Enis Kirazoğlu çok haklı. Yani Sims oynayan tayfada genelde şu bile var yani. Ben gamer'ım değil de hani ben Sims'ciyim. Hani anladın mı? Hiç anlamaz etmez. Açar böyle normal ofis bilgisayarından laps diye Sims oynar kardeş.
Yani böyle hardcore oyuncu olmayan, hardcore sistem toplamayan insanların da, ya ki Türkiye'de zaten insanlar hardcore sistem toplayamıyor, ayrı bir dert de. Ama her tarzda insanın, her sistemden insanın oynayabildiği oyun olarak bakılır diye hep Sims'e. Yani bu Inzou öyle olmayacak belli ki. O yüzden bize ne kadar geniş
O baksana ama bu bayağı gamer için yani. Mesela siz şunu izlediğiniz zaman sevgili kardeşler siz de konuşun. Sadece ben söylüyorum. Şunu izlediğiniz zaman oynayasınız gelmiyor mu? Şu tarz bir oyunu yani. Düşünsene kendi karakterini yaratıyorsun, evini yapıyorsun, etrafta sosyalleşebiliyorsun. Online kısmı da gelecekmiş. Online kısmı da varmış. Ya insanın oynayası geliyor abi.
geniş bir kitleye ulaşacak göreceğiz. Tabii bir de karakter oluşturma kısmı çok güzel gözüküyor. Eyvallah, hakikaten karakterler böyle cillop gibi duruyorlar. Yani çok detaylı duruyorlar. Ama yapılabilecek şeyler açısından ne kadar çeşitli olacak onu da görmek lazım. Çünkü
Bunun minimum sistemini çok merak ediyorum. FiveM gibi ya. G T A'nın daha böyle Sims kafası. Öyle düşün.
biraz Sims gibi oyunların olayı da o. Hani gerçek hayatı simüle ediyorsun ama ne kadar keyifli edebiliyorsun, ne kadar farklı şeyler yapabiliyorsun, nasıl mekanlar oluşturabiliyorsun, nasıl evler dizayn edebiliyorsun falan, bunları da bir görmek lazım.
Baksana abi.
Ama gösterilen her şey insanların ilgisini çekiyor. Bu türün sevdalılarının böyle dikkatini çekmiş.
Bir de bunun online'ı olsa hangi bilgisayar kaldıracak online'ı? Milletin yaptığı saçma sapan full eşya dizdiği ev. Yani bu oyunu öyle optimize etmek hiç kolay durmuyor. Bence biraz online kısmı biraz Jortingen Zortingen gibi geliyor bana. Ağzı oluyan konuşuyor gibi yani. Bir online kısmı bana çok gerçekçi gelmiyor. Ya da eve girince mi yüklemeye başlar falan. Benimki kaldırır. Sen Eightborn için yüz elli bin liralık başvuru yapıp Eightborn'a kabul olmayan adamsın. <laughs>
Kaldı ki Sims dışında zaten bu tatta çok fazla oyun da yok yani rekabete girebilecek. Aslında bu açıkta bir alan bir yandan. Firmaların çok fazla kısmı buraya girmiyor.
Aleykümselam.
Niye bilmiyorum. Bir ara bir oyun yapılıyordu. O iptal
F dört bu arada bizim ekipten birine bir Discord'unu versen senle de ekleşsem. Hem Berke'ye hem sana sorayım anlıyorsan üç D modelden. F dört.
Bizim modlardan birini etiketleyip bir Discord ismini falan versen yeter ya.
Edildi diye hatırlıyorum. Sims'e rakip olması planlanan bir oyundu. Ama altından kalkamadılar ve iptal ettiler yani. Yani Inzo'nun da işi o yüzden kolay değil. Ama arkasında güçlü bir finansal destek var. Bu finansal desteği böyle iyi bir teknikle falan birleştirebilirlerse sağlam bir şey çıkabilir.
Ha, Krafton.
Dune Awakening, eğer M M O Survival oyunu seviyorsanız abi Dune Awakening'de gösterildi, detaylı olarak gösterildi hem de. Klasik böyle açık dünya işte craft yaptığın, aksiyona girdiğin, işte bir şeyler böyle build ettiğin, helikopter, helikopter, carçut, uçak uçak sürdüğün, yani Dune evreninde artık hani onların adı neyse yani. Ve atmosferi de çok iyi veren bir oyun çıkartmışlar ortaya. Bayağı Dune sevdalısı insan bu oyunu bekliyor biliyorum. Böyle bu tarz online survival oyunları seven insanlar da bekliyordur muhakkak yani. Bence tema ile oynanışı bu kadar iyi birleştirmesi onlar adına çok olumlu, çok pozitif. Eminim ki yani normalde oyun oynamayan pek çok oyuncu bile sırf Dune evrenine o şekilde girmek için bu oyuna şans verecektir. Dying Light Beast de
Bu baya Planet Crafter tarzında mı? Ve online?
oyun oynamaya yani uçak uçak sürdüğün, yani Dune evrenine girdiğin, işte bir şeyler böyle build ettiğin, helikopter helikopter carçut uçak uçak sürdüğün, yani Dune evreninde artık hani
Ev yapıyor musun peki?
onların adı neyse yani. Ve atmosferi de çok iyi veren bir oyun çıkartmışlar ortaya. Bayağı Dune sevdalısı
Rust tarzı Planet Crafter mı?
insan bu oyunu bekliyor biliyorum. Böyle bu tarz online survival oyunları seven
Aa bak bu Rust tarzı Planet Crafter. Rust artı Planet Crafter'ın Dune evreni. Bak bu güzel olabilirmiş lan. Ön yargıyla yaklaştık ha. Bak bu iyi duruyor. E oğlum Planet Crafter hiçliğin ortasında işte.
insanlar da bekliyordur muhakkak yani. Bence tema ile oynanışı bu kadar iyi birleştirmesi onlar adına çok olumlu, çok pozitif. Eminim ki yani normalde oyun oynamayan pek çok oyuncu bile sırf Dune evrenine o şekilde girmek için bu oyuna şans verecektir.
Hem de aksiyonu var.
Dying Light Beast de duyuruldu bu arada. Yepyeni bir Dying Light oyunu. Hatta ilk oyundaki karakterimiz Crane başrolde yine. Silahların daha bol olacağı bir oyun olacak. Böyle yirmi saatlik bir hikaye modunun olacağı söyleniyor. Yani
yirmi saatlik hikaye modu iyi lan. Oynanır.
çok büyük bir oyun olmayacak Dying Light iki gibi. Biraz daha ara oyun gibi çıkaracaklar anladığım kadarıyla. Dying Light'ı seven bir insan olarak bekliyoruz abi. Ve en enteresan projelerden bir tanesi Secret Devil isimli yeni bir seriydi. Yani bir antoloji aslında. Bu Amazon'un Prime platformunda yayınlanacak. on beş özel bölümden oluşacak bir seri. Bunu Love, Death and Robot diye bir animasyon serisi vardı ya, böyle onun gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Yapan ekip zaten aynı ekip. İlk Deadpool'u da yöneten abi başında projenin. Her bölüm farklı bir oyunla alakalı farklı bir hikaye anlatacak aslında. Fragmanını aşırı beğendim bu arada yani ki zaten anons eden abi de hani projenin başındaki abimiz de böyle duygusal
Allah Allah. Kral da iyi vücut yapmış ha.
duygusallaştı <laughs> anons ederken yani adam artık ne çektiyse onu yaparken üç yıldır üzerinde çalışıyorlarmış bunun. Ciddi emek verdik diyor yani ve çok heyecanlı olduklarını söylüyorlardı ki yani gördüğüm şey de benim hoşuma gitti. God of War'dan bölüm izleyeceğiz, Warhammer'dan bölüm izleyeceğiz
Oyunlara bakalım. Warhammer var. Honor of Kings, Sifu. Ha burada çok böyle büyük oyunlar falan değil de şu PlayStation dediği tar- tarafta God of War mı var? Pac-Man'i gördüm bir.
olduklarını söylüyorlardı ki yani gördüğüm şey de benim hoşuma gitti. God of War'dan bölüm izleyeceğiz, Warhammer'dan bölüm izleyeceğiz. Yani böyle farklı oyun evrenlerinden yeni evrenler de olacak bu arada.
God of War çok güzel.
Yani farklı oyun evrenlerinden oyunlar seyredeceğiz. Eğer strateji oyunları
Bak Sifu güzel olur, God of War güzel olur, Pac-Man ilginç.
seviyorsanız Civilization yedi zaten radarınızda diye tahmin ediyorum. Bunlar o kadar güzel tatlı bir fragman yapmışlar ki benim bile gazımı getirdi yani. Ben strateji oyunlarıyla uzun zamandır böyle aram yok. Zaten Civilization serisi hiç aram olmadı. Benim oynadığım Total War serileriydi genelde ama bununla beraber Civilization'a bir giresim geldi. Hani medeniyet kurma
Benim bir oynadığım Age of bir de Generals. Generals miydi?
Onlar oynuyordum.
O medeniyetlerin gidişatını görmek falan görsel olarak da çok hoş duruyor. Yani bilmiyorum, acaba bu sene böyle bir Civilization yedi kariyerine falan mı girsem diye bir düşünmedim değil yani.
Battery forty percent.
Bakalım eğer o zaman yakalayabilirsem, kendime de bir inancım olursa girişeceğim. Predecessor isimli bir oyun gösterdiler. Free to play bir oyun kendisi.
Bu ne la?
Yani ben bilmiyordum böyle bir oyun olduğunu ama çok hoş duruyor. Yani girip böyle oynamak isteyen, deneyen varsa, bu tarz böyle aksiyon MOBA oyunlarını seviyorsanız abi, third person shooter'lı falan, iyi grafikli bir şey de olsun diyorsanız bakabilirsiniz. Free to play'miş. Yani normalde öyle free to play oyunlar çok aram olmadığı için böyle hani videolarda yer vermiyorum kendim ilgilenmediğim için ama bunun böyle havası havası falan bir değişik geldi yani, bakmak isteyen baksın diye koyayım istedim. Path of Exile iki de gösterildi bu arada, zaten çok beklenen bir oyun yani. Erken erişim için çıkış tarihi verdiler en sonunda.
Bu hiç bana göre değil.
Ve sonunda gördüğünüz gibi hiç etkilenmediğinizi tahmin ettiğim bir oyundan bahsedeceğim.
Hiç bana göre değil.
Batman Arkham'ın V R oyunundan. Ya şimdi bu
Abi bu, bu var ya. Bunu direkt oynayacağım bak, yüzde yüz arkadaşlar. Eylül Ekim. Bunu kesin oynayacağım.
oyun belli ki MetaQuest, yani Facebook tarafı işte para vermiş bizim Quest'e özel oyun yapın diye. Yapımcı ekipler de gitmişler böyle bir V R oyunun işte hazırlamışlar. Batman oluyorsun güya da dövüyorsun, dövüyorsun falan. Arkham ismini de kullanmışlar hani milletin dikkatini çeksin diye. Ama şöyle bir problem var abi. Bir V R oyunu insanlarda bayağı gazı kaçık bir şey yani. Çünkü insanlarda o kadar fazla V R kullanımı yok. Ve bu artmayacak gibi duruyor böyle gittiği sürece.
Evet ya, V R niyeyse patlamıyor abi. Çünkü alan lazım. E, ayrıyeten para vermen lazım. Yani biraz yorucu aslında baktığın zaman abi. Özellikle alan ayarlamak.
İkinci konuda V R oyunlarını YouTube üzerinden veya böyle video ile göstermek çok zor. Gerçekten anlayamıyorsun abi.
Evet.
Ya dünyanın satması en zor şeylerden bir tanesi V R oyunu olabilir.
Bu, bu da doğru.
Çünkü video izleyince insanın kafasında bir şey canlanmıyor. Ya eğer V R kullandıysanız aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuz. Ha tamam, burada böyle yaparsın, burada şöyle yaparsın ama V R kullanmayan biri için o heyecan duygusunu vermiyor.
Evet.
Çünkü görsel olarak da V R oyunları YouTube'dan izlediğin zaman çok güzel durmuyorlar. Aslında hani V R kaskını takıp içine girdiğin zaman böyle görsellik etkiliyor seni. Batman'de de muhakkak etkilenirsin yani içine girince böyle bakınca ama videosunu seyredince kaplama kalitesi, çözünürlük, işte texture modeller falan hepsi böyle çok düşük geliyor gözüne. Normal olarak çünkü zaten üç yüz altmış derece modelledikleri için mesela üç yüz altmış derece sahneye göstermek istedikleri için kaplama kalitesini böyle tavana vurduramıyor adam. Ya bu yüzden YouTube'da böyle izlemesi en dandik şeylerden bir tanesi bu tarz V R oyunlarının videoları olabilir. Ya eğlenceli bir şey yapacaksın, böyle konsept o kadar eğlenceli olacak ki insanlar izleyince aa bu ne acayip bir şeymiş diyecek. Ya da böyle gerçekten iddialı bir şey yapacaksın. Yani Half-Life Alyx mesela bence o açıdan çok
Mesela Half-Life Alyx direkt oynamak istiyorum bak. Hala başlamadım. Harbiden şey oynayacağım yani. Half-Life Alyx oynamak istiyorum. Metro'nun yeni oyunu oynayacağım. Şu Batman Arkham'ı deneyeceğim.
cuk bir örnekti yani. Çünkü gerçekten iyi gözüken, yani YouTube'da izlediğin zaman da iyi gözüken bir görsel kaliteye çıkmayı başarmışlardı. Yani bir de MetaQuest üç özel diyor. Ulan daha MetaQuest ikinin şeyi çıkmadı, kırkı çıkmadı ama MetaQuest üç özel oyun mu yaptınız yani? Hani gerçekten tebrik ediyorum yani. İnsanlar böyle alası kalmaz ki. Ben şu an MetaQuest dördü bekleyeyim o zaman yani. Ya birlik iki sene sonra ona özel oyun çıkacak. Yani MetaQuest ikiye niye adapte etmiyorlar, onunla uğraşmıyorlar? Hiç anlamadığım bir şey oldu. The First Berserker
Ya bu şey gibi bir şey. PlayStation beşe oyun çıkıp da PlayStation dörde hiçbir şekilde ilk başta çıkarmamaları gibi bir şey.
Kazan. Bu da Souls benzeri dediğimiz oyunlardan bir tanesi.
Ha, bu anime Hasan'ın oyunu.
Görsel tarzı hoş duruyor. Oynanış tarafında ne vaat edeceğini göreceğiz. Bana sanki biraz böyle kısır bir oyun olacakmış gibi hissettiriyor. Belki fragmanda tam onu belli edemiyor olabilirler. Ama radarıma soktular bu oyunu. Hani benim radara aldığım oyunlardan bir tanesi oldu. O yüzden artık hani bekleyeceğim. Ben bakacağım yani.
Bir yorum var, onu okuyacağım. Ne yazmış?
A- önceki Half-Life oyunlarını oynaman lazım. Alyx'te hiçbir şey anlamazsın. Half-Life biri ben bitirdim. Half-Life ikiyi oynamadım. Half-Life biri belki iki kere üç kere bitirmişimdir. Ama Half-Life ikiyi hiç oynamadım. Ama bence Half-Life biri oynamak yeterlidir ya Alyx'i anlamak için. ikiyi de oynamak gerekir mi?
Peter Molyneux'un da oyununu gördük. Peter Molyneux ismine şimdi aşina olmayabilir yeni oyuncular ama kendisi bir efsanedir. Hem iyi anlamda hem kötü anlamda. Birincisi Fable, Black and White gibi böyle Populous gibi enfes oyunlar yaptı yani. Bu açıdan çok saygı duyulan bir insan. Fakat öte yandan büyük de sıkar. Yani büyük palavracıdır <laughs> kendisi. İşte öyle bir şey yapacağız ki daha önce hiç görmediğimiz bir şey olacak. İşte Fable'da çoluğunun çocuğunu bilmem ne yapacağım, cartut falan filan diye böyle havadan sıktıkça sıkar abi. Bu yüzden çok böyle adı kötü niyetli değil de hani iyi niyetli böyle abi sen gene bizi koparıyorsun ya muhabbetlerine çok karışmıştır yani. Uzun yıllar sonra da kendi orijinal köklerine dönen kafada bir şey yapmasına çok sevindim. Çünkü gerçekten gösterdiği şey yani böyle teknik anlamda biraz böyle eski usul bir oyun gibi duruyor olabilir ama mekanik anlamında çok acayip.
Bu ne lan?
Zaten bu adamın oyunları genelde detayda böyle enteresan şeyler sunmasıyla öne çıkan oyunlar olur. Şimdi baktığınız zaman abi bu oyuna böyle klasik bir şehir kuruyorsun. Gece saldırı oluyor. O saldırı yapıldığı zaman da işte şehri savunuyorsun yapısı var. Fakat şehri kurup insanları idare etmek aslında klasik sistemden biraz farklı olarak değişik şeylere gebe olabiliyor. Mesela insanların ne yedireceğini sen seçiyorsun. Yani istersen fare bile yedirebilirsin. Öyle bir şeyden bahsediyorum.
Allah Allah. Ne güzel duruyor lan oyun.
Aynı şekilde parça parça silahları craft edebiliyorsun. Yani askerlerin neyle savaşa girecekse onu craft edebiliyorsun. İşte ucu ekmek olan bir silah yapabiliyorsun. Bir de bunun üzerine şey eklemiş böyle, istersen gidip Hero'nu da kontrol edebiliyorsun. İşte akşam olduğunda düşmanlar saldırıyor dedim ya. Düşmanlar saldırırken abi Hero'nun kontrolünü eline alıp onunla sen de savaşabiliyorsun. Ama onu kenara atıp böyle sen kendin böyle bir el olarak da savaşabiliyorsun. Zaten bir eli kontrol etmemizin sebebi bunun tanımlamasının açık dünya tanrıcılık oyunu olması. Ya bu adamın kendi tanımı yani. Sen böyle üst seviye bir varlıksın ve köylülerin hayatını idame ettiriyorsun, kontrol ediyorsun gibi bir durum var.
Allah Allah.
Black and White oynayanlar zaten buna aşina olacaktır. Hani nasıl bir şey vaat edeceğini. Ama bence bu göründüğünden daha farklı ve değişik bir şey olarak oyuncuları heyecanlandıracak çıktığında. Bir de asıl mevzu Borderlands dört duyuruldu. Borderlands'te hiç alakam olmadığı
Şu Masters of Albion var ya, Masters of Albion. Ben bir şu oyuna bir bakayım ya. Bu oyun bir ilginç duruyor ya.
için yani çok heyecanlandım bir yapım diyemem yani. Oynamayı denedim ama benim tarzını çok sevmedim. Belki Borderlands dörtle beraber seriye dalmış olurum ben de. Göreceğiz çıkınca. Orhun'la beraberiz bu arada. Şöyle bir şey yaşadık abi. Şansımıza böyle işte damga basılıyor bizim kolumuza. Şöyle bir damga.
Aa, evet.
Aa bu damga basıldı içeri girerken. Bu damgayı basan çocuk da Türk bir arkadaşmış. Tanıdı. Tanıyınca dedi ki abi ben size de V I P bilet vereyim dedi. V I P bileklik verdi böyle. Bu V I P bileklik sayesinde etkinlikten sonra özel bir şeye girebiliyorsun. V I P alana girebiliyorsun böyle. O V I P alanda Phil Spencer, Troy Baker gibi isimler vardı. Ama o kadar cool'du ki herkes gidip fotoğraf çektirelim mi diyemedik. Çünkü bizim orada olmamız olmamamız gerekiyor. O kadar belli ki yani.
Evet. O yüzden şahit olayım diye getirdik. Gerçekten gördük arkadaşlar.
Evet, gerçekten yani.
<laughs>
<laughs> Yani abi çıkarıp adamın suratını çekecek halim yok yani.
Evet. Ya bir, bir an düşündüm ama çok yani çok
Evet.
Tanımam ki Troy Baker, Murray Baker kim onlar?
ayıp olurdu be yani.
Yani şimdi adamlar bir de o kadar derin muhabbet ediyor ki belli ki sektörü kurtarıyorlar diyeceğim ama sektörün içine Şimdi Phil Spencer arkamdan gelip bir şey demesin lan. Adam burada adını vere vere konuşuyoruz burada bağıra bağıra ama herif şurada yani çıkıp ne
Joel abi. Joel amına bilmiyorum ki oğlum, ben Joel'i bilirim. Adam bilmem ki.
diyorsun lan sen de şöyle kulağıma bir çekse yapacak hiçbir şeyim yok.
O kadar şey yapmıyorum.
Vallahi bakalım. İlginç. Yani güzel oyunlar geliyor gibi. Bu seneki Gamescom bence güzel ya. Güzel şeyler çıkıyor gibi. O yüzden bakalım, deneyimleyeceğiz hepsini.